Sevgili müdavimler, Emreko'nun yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Siz bu videoyu ne zaman izlersiniz bilmiyorum ama artık Tesla'mız bitti ve Tesla'yı teslim alma sürecine girdik. Şimdi Tesla Collision Center'a gideceğiz. Ne kadar zaman sonra? Tam, vallahi artık unuttum. 47 gün mü oldu, 43 gün mü oldu? 14 Ocak'ta bırakmıştık. Bugün günlerden 27 Şubat arkadaşlar. Tam 43 gün olmuş. 43 günde yapıldı. Bu konuyla ilgili tabii çok şeyler konuşacağım. Bakalım yapabildiler mi? Gidip kontrol edeceğiz. Evet, farklı araçlar görüyorsunuz. Bunları daha sonra anlatırım. Süreçleri de anlatırım. O zaman gidelim ve Tesla'mızı teslim alalım. Hem de o kontrol süreçlerini, servis süreçlerini ve bakalım aracı da tamir edebilmişler mi? İstediğimiz gibi olmuş mu? Hepsini anlattığımız bir video olacak. Orada görüşürüz. O zaman şimdi tırağımıza binip gidiyoruz. Arkadaşlar Tesla'ya geldik. Sonunda aracımıza kavuştuk. Şöyle arabayı göstereyim. Arabamıza pasta cilada yapılmış. Her şeyi çok düzgün yapmışlar. Çok teşekkür ediyorum bu <laughs> 43 günden sonra. Evet, bildiğiniz gibi sol arkadan hasar görmüştü. Hatta jantımız hala aftermarket olduğu için bunu değiştirmediler. Ben değiştireceğim. Şu kapıya işlem yapıldı. Bu çamurluk değişti. Ve arka tampon değişti. Şöyle her şeyimiz okey. Hatta şurada küçük bir nokta vardı, onu da yapmışlar. Güzel oldu. Bakın. Şöyle gösteriyorum içini de. Benim malzemeler de burada. Hiçbir şey eksik değil. Teşekkür ediyoruz. Güzel çalışılmış. Birazcık iç temizliğe ihtiyacı var, o kadar.
Evet, her şey yerli yerinde ve yapılmış durumda şu anda. Bu arka kılıfları çıkarmışlar. Bunlara karışmıyorlarmış aftermarket ürünü olduğu için ama ben de takmayacağım. Zaten bunlar yerinden çıkıyordu. Artık çok fazla böyle pimpiriklenmemek <laughs> gerekiyor. İşte başınıza bir sürü şeyler geliyor yoksa. Biraz aracın içinde toz var. Bunları temizleyeceğim. Onun haricinde her şey tamam. Bir süre autopilot çalışmayacak. Yeni almışım gibi. Kameralar kalibrasyona ihtiyacı varmış. Ama gördüğünüz gibi her şey tamamlanmış durumda. Böyle de bir sürecin sonuna geldik. Her şey çok iyi yapılmış. Hiçbir eksik yok ama biraz tozlu aracın içi gördüğünüz gibi. Neyse, bunlar temizlenecek, sıkıntı yok. Böyle halledeceğiz diye düşünüyorum. Önemli olan burasıydı. Evet. Böylelikle aracımızı da test ettikten sonra artık Tesla'dan ayrılıyoruz arkadaşlar. Umarım bir daha Tesla Collision Center'a gelmeyiz. Kaza yapmayız. Başımıza öyle şeyler gelmez. Tam 43 gün boyunca bu arabayla birlikte değildim. Yeni bir bölümde o zaman görüşmek üzere. Şuradan buradan bir yerden de takip edip beğenirseniz sevinirim. Öncesi sonrası fotoğrafları zaten koymuş olurum. Böylelikle sizler de farkı görürsünüz. Hoşça kalın.
Woke up in a country lane, don't know what happened, I don't know how I came to be at the end of my rope with Megalotto going up in smoke. When you got a disaster, just wash your brain. Hey, you say I drop the ball, things don't go my way. Get behave. So, simmer down now, don't be late. Got a mailman knocking at your garden gate. Tell him, behave, behave, behave. Now look west and think about those dreams you see at night. I got an itch, I don't know, but noticing feels right. Hey, you say I drop the ball, things don't go my way. Get behave. Hey, it may turn out broken, but we never break. We can't take it.